Evet arkadaşlar, güzel bir Temmuz gününden hepinize merhabalar. Safranbolu'dan selamlar, saygılar. Arkadaşlar bugün sizlerle e, göz aşısında en çok sorulan sorulardan bir tanesine uygulamalı olarak cevap vermeye çalışacağım. E, malumunuz artık e, göz aşıları yapıyoruz Haziran'dan itibaren. E, bu ayın sonuna kadar, hatta Ağustos ayının ortasına kadar daha sürgün aşı, sürgün göz aşısı yapabilirsiniz. Onu sürgün ve durgun göz aşılarını daha önce bahsetmiştim, anlatmıştım. Tekrar e, üzerinden geçmeye e, herhalde gerek yok. Bugün arkadaşlar aşıda en çok sorulan soru göz aşısında, hocam aşı bağlarını ne zaman çözüyoruz, e, ne zaman almalıyız diye bir soru soruluyor. Arkadaşlar bugün buna cevap vereceğiz. Bakın şurada e, bu ağacın ben üç dört sene önce aşıladım. Şuradan şöyle şu mevkiden göz aşısı yaptım arkadaşlar. İsmail buraya göster. Çok inceydi bu. Bakın buradan göz aşısı yaptım. Buradan tuttu. Çok güzel. iki üç senede kalınlaştı böyle. Tamam, şimdi bana gel İsmail. Evet. Çok güzel kalınlaştı ama e, diğer erik ağaçlarıyla aynı cins çıktı. Onun için e, bunun cinsini değiştirmek istedik. Şöyle dallarına göz aşısı yaptım arkadaşlar. dört beş tane. Şöyle bir de gövde yaptım. Bakın bir tanesi, bir, iki, üç tanesi tutmuş. Şunlar da tutmuş ama yani yapışmış gözler ama patlayamamış. Onun için bizim için şu yeterli aslında. Şu gövdedeki yeterli. Ee, aslında yani bütün dallara, bütün dallara yapsaydık, e, yani yapılsaydı, e, aslında yaptım şunlar oldu. Şunlar da açsaydı e, şöyle taç şeklinde hemen ilk senede bunu dallandırabilirdik ama şunlar patlamadı. Onun için şunu lider dal yapıp buradan tekrar dallandıracağız. Herhalde öyle bir uygulamaya gideceğiz. Arkadaşlar evet, aşı bağlarını ne zaman çözüyoruz? Biz bu aşıyı yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce yaptık. Bakın şuradaki gövdeden süren sürgünleri sürekli temizledik. Şöyle sadece buradaki gözleri bıraktık şöyle. Bakın buradaki gözden patladı. Gel İsmail yaklaş. Bakın buradaki gözden patladı. Yaklaşık bir karış sürdü arkadaşlar bu. Ee, şimdi bu aşı bağını çözüyorum. Artık tamamen kaynaşma tamamen gerçekleşti orada. Ee, patladığını gördük ve bir karış oldu sürgünlerimiz. Bakın bunu buradan çözüyorum.
Şöyle. Bunu tekrar kullanacağım çünkü. Tekrar kullanacağım için biraz, yani direkt kesmiyorum şeyle. Makasla veya bıçakla kesmiyorum. Şöyle açıyorum. Bakın böyle açtık bunu. Çok güzel kaynamış bakın. Şöyle. Dokun İsmail ekrana. Evet. Bakın çok güzel kaynama yapmış buradan. Kaynamış, kaynamış. Şimdi aynı aşı bağını, aynı aşı bağıyla bu sürgünü gövdeye bağlıyorum arkadaşlar. Sürekli söylediğimiz bir şey vardı. Aynı aşı, aşı bağıyla bu sürgünü gövdeye bağlıyoruz diye. Zaten bu şimdi şunu biraz kısa, şuradaki parçayı biraz kısa tutmuşum ama burada daha kolay, burada daha rahat anlaşılacak. Biz aşımız yaptıktan sonra, aşımız tuttuktan sonra şöyle dört parmak yukarıdan kesiyorduk arkadaşlar. Bunu, e, bunu diğer göz aşılarında da, yani hatta bu aşının yapılışını da size göstermiştim. Aşı tuttuktan sonra dört parmak yukarıdan kesiyorduk. Hemen şuradan aşı seviyesinden kesmiyorduk. Neden? Şimdi daha iyi anlaşılıyor. Çünkü orada dört parmak bir mesafe bırakıyoruz ki bu sürgünü tuttuktan sonra bu şekilde bağını çözüp, aşı bağını çözüp aynı aşı bağı ile bu sürgünü buraya bağlamak için şu parçayı bırakıyorduk. Şu kısmı onun için bırakıyorduk. Aslında siz aşıyı toprak seviyesinden veya yirmi beş otuz santim yukarıdan yaparsanız ee, şu üstte de şu sürgünü sabitlemek için başka bir şey dikerim falan derseniz buradan da kesilebilir. Ama böyle e, ağacın dallarına yapılan e, ağacın dallarına yapılan göz aşılarında sıkıntı yok İsmail. Ağacın dallarına yapılan göz aşılarında ve şöyle gövdeye yapılan e, göz aşılarında şöyle şu kadar bir parça bırakıp sonra tuttuktan sonra tuttuktan sonra şu parçayı, bu süren sürgünü aynı aşı bağı ile buraya sabitliyorum arkadaşlar. Çünkü bunu sabitlemezsek bu en ufak bir şeyden, rüzgardan e, veya hayvan temasından, yani kuş konabilir bunun üzerine, bunu kırabilir. Çok hassas zaten, çok yumuşak. Aynı işlemi aynı işlemi burada yapıyorum. Hatta ben bunu şunun e, bunu yaklaşık bir hafta on gün önce falan açtım bu aşıyı. E, bantı, aşı bağını tam gözünün üzerine sarmışım. Göz oradan patlamış, bantın altına doğru gitmiş böyle şuraya doğru. Ee, hemen aşı bağını açtım. Üst tarafını açmıştım zaten. Şimdi de komple aşı bağını çıkarıyorum. Bakın komple yapışmış burası, görüyor musunuz? Gel İsmail. Çok güzel kaynama oluşmuş orada.
Güneş vuruyor arkadaşlar. Bugün netleyemedik. Evet.
Bundan bağ oluyor.
Dokunabilir misin İsmail ekrana? Ortaya. Evet. Evet. Bakın şu, şu anda netledi. Bakın çok güzel kaynamış. Yaklaşık bir karışta sürmüş. Aşımız bir karışta sürmüş. Böyle İsmail. Aşımız da bir karış sürmüş. Hemen aynı aşı bağının aşı bağıyla bu sürgünü buraya bağlıyoruz ve muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıkmadan, çok sıkmadan rahat bir şekilde bunu buraya bağlıyorum şöyle. Çünkü bu sürgün çok gevrek. Dediğim gibi hayvan temasında, insan temasında veya rüzgarda kendi şeyiyle de kırılabilir. Bunu böyle çözdüm. Aynı aşı bağıyla bu sürgünü gövdeye bağladım. Ee, bu sürgün yaklaşık bir bir buçuk metre sürecek bu sene. Yani yaz sonuna kadar. Yaz sonunda da e, diğer e, yani önümüzdeki senenin baharında da arkadan arkadan sırt kesimi yapacağız. Onu da göstereceğim. Ee, sonraki videolarda sırt kesimi yapacağız. Bu ağaç buraya dolanacak. Buradan tek gövde olarak devam edecek. Şurada bir aşımız daha var. Onun başına gidelim. Evet arkadaşlar, bakın burada da e, incire yapmıştım bir tane. Patlamış. Yani göz patlamak üzere hatta. Şöyle bir dokunalım. Evet. Bakın göz patladı, patlayacak. Bu aşı bağını almıyoruz. Bu duruyor üzerinde. Bakın şuradaki patlamış hatta. Görüyor musunuz? iki üç yaprak çıkarmış.
Allah vermiş.
Evet, Allah vermiş. Maşallah patlamış ama ha dediğim gibi şu aşı bağını almıyorum. Daha erken. Çünkü bu sürgün biraz daha sürecek. Şöyle şu kadar. Şöyle yaklaşık bir karış. Şöyle bir karış olduktan sonra bu sürgün aşı bağını çıkarıp aynı, az önce yaptığım işlemde olduğu gibi bu aşı bağını buraya bağlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın burada da bir göz aşımız var. Bakın şuradaki gözden patladı. Şuradaki gözden patladı. Ama gözün haricinde de tabii bir sürü sürgünden patlamış. Bunları temizliyorum bu şekilde. Bunları sadece oradaki göz kalacak şekilde bunları temizliyorum. Şöyle, şöyle buradaki, evet, bu da gözün dışından. Evet, sadece buradaki gözü bıraktım. Şunları da alalım.
Evet amca. Sağ olasın amca, hoş geldin. Sürgünleri temizliyorum. Video çekiyorum, anlatıyorum. Evet arkadaşlar, bakın sadece bu sürgünü bıraktık. Sadece gözden süren sürgünümüzü bıraktık. Şimdi de bu aşımızı, aşı bağımızı çözüp sürgünü buradaki aşı bağına aynı sürgüne bağlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın aşı bağını çözdüm. Güzel kaynamış. Bakın güzel kaynamış burası. Şöyle. Sağ olasın abi, hoş geldiniz. Şöyle bakın güzel kaynamış. Bu sürgünü aynı aşı bağıyla, kullandığımız aşı bağıyla bu şekilde bağladım arkadaşlar. Diğer sürgünlerini de temizledim. Bu yaklaşık bir bir buçuk metre daha sürecek bu sene. Böyle küçük durduğuna bakmayın. Çok hızlıca, çok hızlı sürebilir. Çok hızlı gelişim gösterebilir. Bir tane de şurada var. Bakın arkadaşlar, buna bakalım hemen. Evet, şu yapraklarını koparırsam daha kolay, daha güzel gözükecek. Evet bakın sürgünümüz bu. Şöyle göstereyim. Şuradan aşı yaptık. Buradan sürgün patlamış ama sürgün haricinde de buradan tabii bir sürü sürgün gelişmiş. Bunları şöyle koparıyorum. Sadece gücü oradaki şu sürgünümüze veriyoruz. Şu sürgünümüze ve aşı bağını da çözüyorum. Bunu tek elle çözmem biraz zor olacak. Hemen bunu çözüp aynı sürgüne bağlayacağım. Evet arkadaşlar, aynı sürgünü, sürgünü aynı aşı bağıyla gövdeye bağladım. Hem bakın hem ağaç formunu alıyor, böyle düz gidiyor. Bağlamazsanız bunu böyle yan gider bu şekilde. Hem ağaç formunu alıyor hem de böyle muhafaza etmiş oluyoruz. Muhafaza etmezseniz ee, muhtemelen kırılacaktır. Zarar görecektir. Evet arkadaşlar, bir tane göz aşımız da burada var. Bakın duta yapmıştım. Ee, Avustralya yedi verene. Başka bir siyah dut aşladım Faruk hocamın siyah dutundan. Patlamış ama istediğimiz ee, şeye erişmemiş. Yani hani ne diyorduk? Şurada bir karış olması gerekiyordu. Bunun aşı bağına dokunmuyoruz arkadaşlar. Ellemiyoruz, çözmüyoruz. E, çünkü çözdükten sonra artık burada e, bu bunu muhafaza eden bir şey şey kalmıyor. Şu anda bu aşı bağı hem aşı yerini de muhafaza ediyor.
Ee, yani on on beş gün daha bekleyeceğiz. Bu sürgün şuraya bağlanabilecek, yani şu gövdeye bağlanabilecek seviyeye geldiği zaman aşı bağını çözeceğiz. Aynı aşı bağıyla bağlayacağız. Evet arkadaşlar, bir tane göz aşımız da burada var. Bakın. Bunu on beş yirmi gün önce yaptım. Tuttu. Tuttuktan sonra dört parmak üzerinden kestim. Sürgünümü sürdü. Her zaman ne diyordum? Yaklaşık bir karış olduktan sonra aşı bağını çözüyorum. Buradan şöyle aynı aşı bağıyla bu sürgünü buraya bağlıyorum ki bunu muhafaza etmiş oluyoruz. Hem kırılmasın hem ağaç formunu alsın diye. Bunu bağlamazsak bu bu şekilde yana doğru gider. Hem de en ufak bir temasta kırılır arkadaşlar. Çok gevrektir bu. Aşımız tuttu. Tuttuktan sonra dört parmak üzerinden kestik. Sürgünümüz bir karış olduktan sonra da e, aşı bağını aldık. Aynı aşı bağıyla bağladık. Bakın burada, bakın bir tane de burada var e, göz aşımız. Bu daha yeni patladı. Bunun aşı bağını almıyorum. Bakın şurada da var patlamak üzere. E, bunlara dokunmuyorum. Bir tane de şurada var bakın. Bunu da açabilirim hemen. Bu da yaklaşık bir karışa yaklaşmış. Hemen bunu da açalım. Bu göz aşılarında bize en çok sorulan soru arkadaşlar. Aşı bağını. Hatta yaparken bile, yani yaptığımız videolarda bile hemen hocam aşı bağını ne zaman alıyoruz diye. Yani yapmadan da aşı bağını sorarlar. Onun için uygulamalı olarak bugün gösterelim istedim. Ama çok deli gibi sıkmışız biz bunu. Çözemedim. Evet. Şöyle aşı bağını çözdüm. Şöyle çok hassas bakın. Şöyle yapsanız kırılır bu. Onun için muhakkak muhafaza etmemiz gerekiyor. Şöyle şu şekilde sıkmadan tam ağaca birleştirmiyoruz. Çok sıkmıyoruz. Şöyle şu şekilde bırakıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Evet arkadaşlar, aşı bağlarını sürgünlerimiz bir karış olduktan sonra çözüyoruz. Aynı sürgünle gövdeye bağlıyoruz. Evet. İbrahim abi gitme. Gel.
Gideyim gideyim, geç kalıyor.
Kapanış yapacağız. Bir dakika kapanış yapacağız. Ee, bugün kamerada İbrahim abi yardımcı oldu. Komşum. İbrahim'e teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize bol aşılı günler.